Evet gençler merhabalar. Yine güzel bir trigonometrik birim çemberle karşınızdayım. Evet, aşağıda birim çember verilmiş. Bakın bu birim çembere dikkat edelim çünkü hipotenüsümüzün uzunluğunun 1 olduğunu söylüyor. Bunu kaçırmamam lazım. CD artı OB bölü OD artı AO oranının x türünden eşiti demiş. Şimdi öncelikle hipotenüsümüz 1'di. Şunu unutmayın. Açının karşısı her zaman sinüstür. Komşusu da her zaman kosinüstür. Şimdi biz nereleri bulduk? Bakın CD uzunluğunu bulduk arkadaşlar. Sin x. Başka bulmamız gerekenlere bakalım. OD'yi bulduk. Kosinüs x. Şimdi bulmamız gereken OB ve AO uzunlukları. Şimdi arkadaşlar şurayı bulmam lazım. Öncelikle x açısı buraya y dersem x ile y'nin toplamı 90 derece olduğu için burası x olacaktır. Şimdi şu üçgene bakalım arkadaşlar. Bu taradığım üçgende x'in sinüsünü alırsam karşısı 1, hipotenüs uzunluğu AO olur. Buradan ters çevirirsem AO'nun 1 bölü sin x olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bir nevi kosekanttır. Hatırlayan varsa aslında direkt kosekantı yazabilirdi. AO'yu da 1 bölü sin x bulduk. Şimdi geldi arkadaşlar sıra OB uzunluğunu bulmaya. Şöyle şuraları sildim. Bakın şurayı bulmak istiyorum. Şu üçgende kosinüs x'e bakarsam 1 bölü OB'dir. Buradan da arkadaşlar ters çevirirsem OB uzunluğunun 1 bölü cos x olduğunu bulabilirim. Şimdi yukarıda payda eşitlersem sin x çarpı cos x artı 1 bölü cos x. Aşağıda payda eşitlersem arkadaşlar sin x çarpı cos x artı 1 bölü sin x bulurum. Buradan bakın paylar aynı olduğu için yukarıdaki ifade 1 bölü cos, aşağıdaki 1 bölü sin de ters çevirdim sin bölü 1. Buradan da arkadaşlar sin bölü cos olarak cevabımı tanjant bulabilirim. Şimdi arkadaşlar eğer sekant ve kosekantın ne olduğunu bilseydiniz bu soruyu çözmeniz çok daha kolay olacaktı. Öncelikle bakın bir koordinat ekseni çiziyorum ve birim çemberimi çizdim. Birim çemberimde x derecelik bir açı oluşturdum. Bu açının çembere dokunduğu nokta arkadaşlar. Tam bu noktadan çemberime bir tane teğet doğrusu çiziyorum.
Yani nasıl sinüs, kosinüs, tanjantı oluşturuyorduk. Bu da sekant ve kosekant oluşumları için geçerli. Bu çizdiğiniz teğet doğrusunun x eksenini kestiği uzunluk sekant x olur. Y eksenini kestiği uzunluk da kosekant x olur. Bakın biz demin bunları bulduk. Aslında bunların ispatını yaptık. Ama bunu bilseydiniz sorunuzu çok hızlı bir şekilde çözebilirdiniz. Evet, görüşmek üzere.